Gitti mi? Çık çık tamam, git saklan. Git saklan.
Cüneyt sen benle gel. Abidin sen burada kal.
Allah'ım sen yardım.
Tamam, sakin olun. Trafo patladı. Jeneratör şimdi devreye girer. Gel Cüneyt.
Şükür kavuşturana Namık. Hepsini Namık. Tek tek elinden alacağım. Sana bu dünya üzerinde yaşayabileceğin her acıyı yaşatacağım. En büyüğünden en küçüğüne. En dıştan en içe. Güzel gelininle başlayacağım. Sonra bir kez bile oğlum diyemediğin Ferhat'a kadar. Hepsini tek tek yaşattığını yaşatana kadar. Bu dünyadan gitmek yok Namık. Gidelim.
Işıklar gitti ablam, ne oldu?
Gülsüm, yavrum.
Kalk.
Ferhat, iyi misin? Sen mi sıktın?
Bir el ben sıktım. Ama gerisi dışarıdan geldi. Geldiğimde kapı açıktı. Camda da bir karartı gördüm.
Git aşağıdakilere söyle, sakin olsunlar, önemli bir şey yok.
Hırsız mı?
Bu saatte. Ev bu kadar tıka basa doluyken mi? İmkansız.
O zaman ağacın gölgesi falan düştü camın üzerine.
Belki de.
Ne oldu?
Tamam kızım, önemli bir şey yok.
Silahlar patladı.
Önemli bir şey yok dedim. Hadi gidelim şu aşağıdaki nikah işini bitirelim.
Alo. Ha kuzum. Ama uyuman lazım senin. Uyuman, dinlenmen lazım ki iyileşebilesin değil mi kuzucuğum? Hadi bakalım ne olur. Sözümden çıkma, tamam mı? Heh. Hadi bakalım uyu sen, dinlen güzel güzel. İyi geceler, iyi geceler.
Çık dışarı.
Ne oldu? Kim ateş etmiş?
Bir sorun yok. Ferhat bir karaltı görmüş, onu ateş etmiş. Şimdi şu nikahımızı kıyalım. Gençlere yazık.
Ne yapıyorsun sen ya?
Korktun mu? Bak, içeridekiler de korkmuş. Ne için peki?
Hareket eden her canlıya ateş ettiğin için olabilir mi acaba?
Bir keresinde ateş etmedim.
Keşke etseydin.
Oo. Ay. Oh. Ay.
Aa, ablacığım. Ha ilahi. Sen ne yapıyorsun? Ya içeride oğlun evleniyor. Sen buralarda mı takılıyorsun?
<laughs> Bir insana adı bu kadar mı yakışır ha? Yeter.
Hadi ablacığım hadi olmaz. Olmaz hadi. Yani Abidi'nin boynu bükük mü kalsın? Ha? Hadi, hadi ablacığım hadi. Hadi gidelim beraber. Ha bana bak. Yeter'in oğlu doktor kız aldı. Abidin'e yanaşma hizmetçi düştü diye üzülüyorsan, yani aklını hiç oralara uğratma bence. Yani aslında benim de içime hiç sinmiyor biliyor musun? Yani Abidin'e şöyle telli duvaklı, davullu zurnalı bir düğün yapamadık. Ama neyse yani bugün nikah olsun. Ha, elimizi tutan mı var? Yarın öbür gün en alasından düğünümüzü yaparız. Kurbanımızı da keseriz, kınamızı da yakarız ablacığım.
Sen kınanı çoktan yakmışsın canım.
Aşk olsun abla.
<laughs> Benim içim yandıkça senin yüzünde güller açıyor.
Aa, günahımı alıyorsun abla artık.
Aman aman aman, senin günahını almayayım. Kaldıramam. Kaldıramam canım.
Benim günahım bana yeter diyorsun yani.
Handan Hanım, Yeter Hanım, içeriden sizi çağırıyorlar.
Ya bak. Neyse bari ben gideyim de şey diyeyim. Oğlan anası ne de olsa duygulandı, heyecanlandı diyeyim. Birazdan gelir diyeyim, tamam? Ha, ablacığım ama sen de fazla uzatma. Hadi toparlan gel. Yani hoş olan olmuş zaten. Şu saatten sonra <laughs> uzatsan kaç yazar?
Zeynep.
Buyurun.
Tansiyon aletini getir. Fırladı fırlayacak. Ay gözümde böyle noktacıklar uçuşuyor biliyor musun?
Ama Handan Hanım yapmayın böyle, canınıza yazık.
Ah, ah, ah. Hangi bir derdime yanayım bilmiyorum ki. Abide'nin bana bunu yapmasına mı? Yeter'in zil takıp oynamasına mı? Ama dur sen. Yukarıda Allah var. O bana böyle yapıyor ya. Onun da başına gelecek bir şeyler vardır elbet.
Ölçeyim mi?
Hadi hadi ölç. 20'ye vurdu. Bilirim ben kendime. Ah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.